Multimedya dünyasından hepinize merhaba. 2019 model Hyundai Tucson aracımıza 10.25 inç ekran boyutuna sahip 6 GB RAM, 64 GB dahili hafızalı 8 çekirdekli cihazımızın montajını yaptık. Çerçeve sistemi ve soket sistemi araca uyumlu olarak zaten geliyor. Herhangi bir şekilde kesme biçme işlemi yapmıyoruz. Ana ekranda sık kullanacağınız uygulamaları bulabilirsiniz. Dilerseniz buraya istediğiniz uygulamayı siz de tek bir tuşa basarak ekleyebilirsiniz. DSP proses işlemcisi var cihazımızın. Bunu detaylı bir şekilde ayarladığınızda çok kaliteli müzikler dinleme imkanınız var. Videoları istediğiniz formatta atabiliyorsunuz cihazlarımıza. Herhangi bir şekilde video formatı seçmez. Bütün videoları çalıştırır. Google Maps, Yandex bu haritalar içerisinde yüklü. Bunları çevrim dışı ya da çevrim içi olarak kullanabiliyorsunuz. YouTube, Netflix, Spotify gibi uygulamalar da yine içerisinde yüklü. İstediğiniz uygulamayı siz de indirebiliyorsunuz. Aracın orijinal kamerasının entegrasyonunu yaptık. Park sensörünün çizgilerini ve aynı zamanda kameranın görüntüsünü burada görebilirsiniz. Dilerseniz kutu içerisinden çıkan 720p çözünürlüğe sahip 120 derece gibi oldukça geniş bir açıyla görüş sunan kameramızın da montajını yapıyoruz. Yani cihazın teknik özellikleri oldukça başarılı. Herhangi bir donma kasma olmadan rahatlıkla kullanabileceğiniz bir ürün. Tüm bu ürünlerimizi Ankara, İzmir, İstanbul'daki mağazalarımızda test edip satın alabilirsiniz. Bir başka tanıtım videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.